ve güz geldi Ömür Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur ha yağdı, ha yağacak. İncecik bir çisenti yokluyor boşluğun insan yüreğini. Hüzün bütün koşulları hazır. Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı Ve yüzüm ömrümün atlası Düzlükleri bunaltı Yükseklikleri korku Uçurumları yıkıntılarımla Dolu bir engebeler atlası Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır ömrün? Her şeyi iyi yanından görmeyi Kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan Umutsuzluğu yaşamayan Eliklerine de kederin işleyip yaralamadığı bir insan. Mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden maviye anlamaya benzemez mi bu? Bir güz düşünün ki Ömür Hanım, ilk yazı olmamış, yazı yaşanmamış. Böyle bir güzün hüznü hüzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak. Bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak, tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman. Yaşamak nasıl yenilik olur? Tükenmek değildi yağmur yağıyor Ömür Hanım. Gökten değil, yüreğimin boşluğundan, ömrümün ıssız toprağını. Ve ben sonsuz bir düzlükte, bir küçücük, bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıklar katından? Dönelim. Dönmek yenilmektir biraz da. Yarım kalmasıdır çıkışlarımızın. Korkaklıktır. Alışkanlıkların güvenli küflü kabuklarına sığınmaktır. Olsun, dönelim biz yine de. Bilincinde olmadan üstlendiğimiz sorumluluklarımız var. Evlere dönelim. Sırtımızın kamburu evlere. Cavızlığımızın görkemli korunaklarını. Yalnızlığımızın kalelerine dönelim. Ölçüsüz yaşamak bize göre değil Ömür Hanım büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim. Küçücük avuçlarımızla sınırlarımızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yığıldı önümüze. Hangi birini yenebilirdik bunca olanaksızlık içinde? Umutsuzluğu tanıdık, yenilgiyi öğrendik böylece. Yaşama sevinci adına bir tutamağım kalmadı Ömür Bir garip boşlukta çiviliyim günlerdir göz bebeklerimden. Sahi nedir yaşamın anlamı? Geriye dönüyorum sık sık yanıt aramak adına. Yüreğimin silik izler bırakıp ağır yükler aldığı zamanın derin denizlerine. Bakıyorum umut karamsarlığın, sevinç acının azıcık soluk kalmasından başka ne ki? Yaşamsa gerçekte düşün umutsuz bir savaşı. Her şeyi içine alan kocaman bir yanılsama. Değil mi yoksa? Öyle büyük umutlarım olmadı benim. Büyük düşlerim, özlemlerim, büyük beklentilerim olmadı. Koşullarım beni oluşturdu. Ben acılarımı buldum. Herkes gibi yaşasaydım eğer, yaşamı onlar gibi görebilseydim, çarşılar yeterdi avutmaya beni. Bir gömlek, bir ayakkabı, bir elbise, bir yemek lokantalarda, televizyon, halı, masa ve daha nice eşya yeterdi yalnızlığı örtmeye. Kendimi göstermeye, var olmaya, dar çevre yetiklerinde önem kazanmaya. Oysa ben bir akşamüstü oturup turuncu bir yangının eteklerini, yüreğe avuçlarımda atan bir can yoldaşıyla dünyayı ve kendimi tüketmek isterdim. Öyle bir tüketmek ki sonucu yepyeni bir beni ulaştırırdı beni. Kederli dalgınlığımdan her döndüğümde bir ben ki tüm ilişkilerin perde arkasını görür, gülerdim sessizce yapay yakınlıklarını insanların. Kim kimi ne kadar anlayabilir Ömür Hanım? Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım. Şiiridir. Beni konuşmaya zorlama ne olur? Sözün sularını tükettim ben. Kaynağını kuruttum. Geriye bir büyük sessizlik kaldı yüreğimde. Kalabalıklar, kalabalıklar kadar büyük. Yalnızlığım umranım. Geceler boyu akıp giden ırmaklar gibi karanlıklar içre. Öyle yitik, öyle üzgün. Yalnızım. Sularım toprağa sızıyor bak. Yüzümü geceler örtüyor. Binlerce taş saklanıyor içimde. Kim kimin derinliğini görebilir? Hem hangi gözle? Kendilerinin olan tek sözcük yok dillerinde. Öyle çok konuşuyorlar ki. Bir söz insanın neresinden doğar dersiniz? Dilinden mi? Yüreğinden mi? Aklından mı? Düşlerinden mi yoksa gerçeğinden mi? Ve kaç kapıdan geçip yerini bulur bir başka insanda? yerini bulur mu gerçekten? Sözü yasaklamalı Ömür Hanım, yasaklamalı. Kimsenin kimseyi anlamadığı bir dünyada söz boşluğu dövmekten başka ne işe yarıyor ki? Olana olsa da insanların yürekleri konuşabilseydi dilleri yerine. Her şey daha yalansız, daha içten olurdu. Aklı silmeli diyorum insan ilişkilerinden. Yanılıyor muyum? Olsun. Yanıldığımı biliyorum ya. Yeni bir şeyler söyle bana ne olur. Yeni bir şeyler. Kurşun aktı kulaklarıma hep aynı sözleri, aynı sesleri duymaktan. Belirsizlik güzeldir de örneğin. Kesinlik çirkin. Sessizlik sesten hele de güncel ve kov, her zaman iyidir. Düş gücü, iç zenginliği verir insanı. Dünyanın usul usul ağıran o puslu sabahları ve günün turuncu türleriyle ölçülen dingin akşamları bu yüzden etkiler bizi. Duygulandırır de. Anlık izlenimler sürekli görünümlerden her zaman daha güçlü, kalıcı ömürlüdür. Alışkanlıklar öldürür güzelliğimizi. Bizi değişmek çirkinleştirir de. Kimse düşlerine yetişemez ve kimse geçemez gerçeğini bir adım bile. Bu yüzden sıkıntı verir zaman. Kısa kalır, sonsuz olur. İnsanın küçücük ömrünün karşısında istemenin kuralı yoktur de. Açıklaması sınır suçu yoktur. İstemek yaşamın kendiliğinden sonucudur. Ne haklı ne haksız. Ne yerinde ne yersiz. Biz hepimiz dikenli tellerle sarılıyız. Her ilişkide bir parçamız kalır ve bölüne bölüne biteriz de. En büyük hünerimiz kendimize karşı olmak, aykırı yaşamaktır. Acı kaynaklarımızı ellerimizle yaratarak. Kıyılarımız duygularımızın boyunda, derinliğimiz aklımızın ölçüsündedir. Ufuklarımızsa sisler içinde. O kıyısız gökyüzü nasıl sığar küçücük gözlerimize? Bir bardak suya, demirli bir pencereye. Nasıl gizleriz ağız dil vermez bir gece Ve nedir ki gizi? Daraldığımız her yerde bir genişlik duygusu verir içimize. Çözemeyiz de. Bu güdük bilinç, bu sığ yürek, bu ezbere yaşamla. Dünya bir testidir de, ömür hanım, ömür bir su. Sızar iğne ucu gözeneklerinden zamanı. Bir içim serinlik, bir yudum mutluluk için. Ve bir gün ölümün balkonunda, dökülür toprağa el içi kadar bir su. Yerde birkaç damla nem, bir avuç ıslaklık. Ölümü bilerek nasıl yaşar insan? geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır de. Sar saklımın cılız ayaklarını. Kuşat beni. Değişik şeyler söyle ne olur? Yeni bir şeyler söyle. Yıldın ömrümün kalıplarından. Beni duy ve anla. Yağmur dindi ömür anım. Gökyüzü masmavi gülümsedi yine. Doğa aynı oynanı oynuyor bizimle. Umudun ucunu gösteriyor usulca. İyimserliğin ışını süzüyor mavi atlasından. Ne aldanış. Bulutların rengi mavi beyaz mıdır? Kurşun iki rengi mi yoksa? Gökyüzünü öpmek isterdim Ömür Gözlerimle değil dudaklarımla. Yoruldum bulutları kitpiklerimde taşımaktan. Delilik mi dedin? Kim bilir? Belki de yerde sürünmenin bir tepkisidir bu ya da ne bileyim bilinçsiz bir aykırı olmak duygusu. Gökyüzüde olmak isteyebilirdim değil mi? Kim ne diyebilir ki? Kimseler görmedi Ömür Hanım. Bu dünyadan ben geçtim. İçimde umudum kırk kilitli sandıkları. Elimde bir avuç düş ölüsü, yüreğim. içinde senin ve benim ağırlığım. Benim olmayan bir garip gülümsemeyle yüzümde. İncelik adına ben geçtim yerini bulmamış bir içtenlik, yanılmış bir saygı ve bir hüzün eğrisi olarak ilişkilerin gergefinde öldüm ömrümün dokusunu ilmek ilmek. Beni cam kırıklarıyla anımsasın insanlar. Savrulan bir yaprak hüznü ve dağınıklığı ile yükümü yanlış ve destanlara çözdüm. Ezilmiş bir gül hüznü var yüreğimde. Saatlerce dayak yemiş bir sanığın çözülmesi içindeyim. Ürüperiyorum bir at kestanesi durmadan yaprak döküyor yalnızlığın sokaklarında. Örtüyor ömrümün ilk yazını. İçimde bir çocuk yalın ayak koşuyor yaşlılığa doğru. Binlerce kez yenilmiş umut öllerini çiğneyerek. Sahi yaşlılık derin bir iç çekiş. Yanılmış bir çocukluk olmasın Ömür önüm.